Yeniimaret Mahallesi'nde bulunan Osmanlı Saray Mezarlığı'na atılan çöpler mezarlığı bakımsız hale getirdi. Mahalle muhtarı Süleyman Amaç, vatandaşların mezarlığın temizliği konusunda daha duyarlı olmaları gerektiğini söyledi.
Şimdi Osmanlı İmparatorluğu'ndan kalma tarihi eserlerle dolu Yeniimaret mıntıkasındaki vatandaşlar tarafından lüzumsuz çöpler dökülmektedir. Defalarca bay bayanları defalarca ikaz ettim, söyledim. Tarihi eserlere nasıl önem vereceğiz bilemiyorum. Paşalar bize bırakmış bırakacaklarını biz yetişenler, şimdiki nesiller tarihi eserlere hiç önem verilmiyor.
2 sene önce mezarlığı temizlettiğini ve ağaçlandırdıklarını dile getiren Amaç, şu an ise tekrar çöp atıldığını ve ağaçların kuruduğunu söyledi.
2 sene, 3 sene önce orası harabelikti. Oralarını temizlettim ben. Ağaçlar diktirdim. Ağaçları bile kurudu. Bakımsızlıktan kurudu.
Daha önceden göç idaresi mevkiine kadar uzandığı belirtilen mezarlığın bir kısmının zamanla taşlarının kaybolması ve çevresinde yerleşim yerlerinin çoğalması ile tarım arazisine dönüştüğü ifade ediliyor.